Bir günlüğüne erkek olsan ilk ne yapardın?
Muhtemelen malum işi yapardım yani, onu merak ediyorum çünkü erkekler neyi hissettiğini. Yani işte cinsel olaylar.
Dürüst ol.
Seks yani.
Sen
Kanka evet, erkek olsaydım.
Ben otuz bir çekmek derdim herhalde.
Aşk konusunda çok şanssızım ama diğer konularda şanslıyım.
otuz bir çekmek yani. Evet.
İlk önce tüm tüylerimi alırdım yani hani.
çok mu kıllılar? Ne yapsın lan bu erkekler söyle.
İnanılmaz ya.
Bilmiyorum. Epilasyona gitsinler. <laughs> yüz birde hesabına.
Erkekler bence biraz adam olsun.
Erkekler ne ister?
Erkeklerin ne istediğini, iyi bir arabaya binmek ister ama kız anlamında. Seks yani. Kanka evet, erkek olsaydım.
Ben otuz bir çekmek derdim herhalde.
Bir günlüğüne kız olsan ilk ne yapardın?
Yani bilmiyorum ya. De- değişik deneyimleri denerdim.
otuz bir çekmek yani. Evet.
Sen şimdi bu evi taşıdın, ne oldu?
Ee, bir arkadaşa sığınma evi vardı. <laughs> Mor çatı değil bizdeki, simsiyah çatı. <laughs> İki kat aşağıda böyle.
Lüks diyorsun.
Lüks tabii canım yani.
Nasıl geçiyor sürgün günleri?
Yumurtadan civciv çıktı. Bir salça vardı. Anlatamam. <laughs> Yani al belgesel çekilir yani, hayvan bulamadın, göremediğin. Mikroskopla görmene <laughs> gerek yok yani, görürsün.
Evlenecek genç kızlara tavsiyelerin ne?
<laughs> Mümkünse hani bir kör topal bir adam bulduysanız, hani <laughs> bir on bir milyar maaş alıyorsa, bu var, asgari ücret alıyorsa yapıştır abi imzayı. Kameraman bedava, <laughs> mikrofon bedava. Bekar evi ya, birçok şeyi unutmuşsun yani.
Yatağını ilk görünce ne dedin?
Yatak mı?
<laughs> Yatak
Yatak dediniz ne <laughs> sizin tam olarak?
<laughs> ne diyorsun abi?
Karyola başı var mesela, yatak değil mi?
Ha, var ya.
Evet. Benim koltuğun başı var. <laughs> Tabii canım yani üçlü çek yat ama sağ kolu yok. Ama uyunuyor yani. Çok uykun gelince anlamıyorsun falan.
Bekar adamsın, eve karı attın.
Kim karı? Oraya karı marı gelmez abi. <laughs> o, o, bak anahtarı sokayım, adımını atsın, sarhoş olsa ayılır. Yok der. Yok. Burada belgesel çekiyorsunuz der yani. <laughs> Avizede örümcekler, yerde karıncalar falan. Yani.
Bekarlık sultanlık mı?
Aha, çok sultanlık. Kaçıncı sultan acaba yani? Şimdi gece muhabiri daha yeni başladı. Kaçta bitecek belli değil.
Yeni evinde bir kadınla en büyük fantezin ne olurdu o evde?
Evet. Yaşamak. <laughs> Yolumuzdayız. Bir sponsor gelsin artık. Gece muhabiri yani. Anladın?
Üç harflere inanır mısın?
Daha geçen gün bastı beni.
Ne bastı?
Üç harfler.
Nasıl oldu?
Abi karabasan bastı beni.
Nasıl oluyor hikaye?
Vallahi bir yatakta yatıyordum.
Tamam.
Teknedeydim. Karşı cama bir baktım. Adam geldi yürüyor yanımdan. Bizim abi tanıdık. Ama o şeyde Afrika'da şu anda.
Şaka yapıyorsun.
Tabii. Ya bakıyorum Allah Allah diyorum. Batın abi ne haber? Tanıdık. İyi kardeşim senden ne haber falan filan da demiyor yani.
Konuşuyor bir de.
Hani bir şey dese bana okey.
Ha konuş.
Hiç konuşmadı, arkasını döndü gitti. Gözümü kapattım bir daha açtım. Baktım siyah bir elbiseyle arkasını bana bir döndü. Ben iptal. Tanıdık. Batın abi ne haber? Konuşamadım.
Şaka yapıyorsun.
Dua okumaya çalıştım. Yemedi.
Dua da yemedi.
Hı hı.
Bize zaten Jennifer Lopez, Shakira denk gelmez.
Kaldı.
Gelse gelse Batın abi gelir.
He, Batın abi gelir işte.
Hiç dolandırıldı mı?
Dolandırıldım tabii ki de. Ev arkadaşım tarafından dört kere dolandırıldım.
Anlatsana. Ne yaptılar sana? Ne yaptılar sana?
Dört kere dolandırıldım. Gerçekten Allah belanı versin.
Oha.
Ben de aynı, aynı insan.
Birisi sabah ansızın beni bırakıp gitti.
Aynı insan beni dolandırdı. Ev arkadaşı beni dolandırdı.
Hayır hayır, o değil, o değil, o değil, o değil. Bu benim
Oha.
Öbür ev arkadaşı.
dört tane ev arkadaşım oldu. Hepsi de beni dolandırıp gitti.
Ev arkadaşı arıyor musun?
Arıyorum.
Ev arkadaşı arıyor musun?
Arıyorum. Ya birisi mesela sabah yedide eve gittim. Tüm eşyalarını toplayıp gitmiş. Hiçbir haber vermeden ve beni her yerden engelledi.
Oha. Ben bunu
Senin eşyalarında mı?
Hayır, kendi eşyalarını toplayıp Gitmiş yani hiç
Para pul yok.
Bir not yazmış mı?
haber vermeden. Hayır, not yazmamış.
Elveda.
Gerçekten Allah belanı versin. Hep dolandırıldım ya ben hayatım boyunca.
Sende alışkanlık galiba dolandırılmak.
Alışkanlık evet, hep dolandırılıyorum gerçekten.
Şaka yapıyorsun. Ev arkadaşı arıyor musun?
Arıyorum.
Bir günlüğüne kadın olsan ilk ne yapardın?
Çok zor soru. Yapılacak çok şey var abi.
Mesela?
Ee, yani nasıl açıklayabilirim ki bunu? Abi eskort olurdum herhalde ya. <laughs> Vallahi.
O derece.
Evet. <laughs> Paramız yok abi, ne yapalım?
Yedi kişi birleşip danaya mı girersin, Sweet Bonanza'ya mı?
Sweet Bonanza abi.
<laughs> Vallahi mi?
Evet, çok şanssızım ben. Oyunu almaz, etmez, indirmez, beş yüz atmaz. Yani iki x'leri bile tutmuyor yani, öyle diyeyim sana.
Ö Hiç dolandırıldın mı?
<laughs> Yok abi, dolandırılmadım.
Her gün dolandırılıyorsun işte Sweet Bonanza'da.
Ama evet doğru, Sweet Bonanza'da yüz lira yüz lira yüz lira dolandırılıyoruz.
Her gün dolan. Batıl inançların var mı?
Yok.
Hiç.
Yok abi, hiç yok.
Temizim diyorsun.
Aynen abi, tertemizim.
O derece.
Evet.
Şaka yapıyorsun oğlum. Sen nasıl Türksün lan?
Yok abi valla. <laughs>
Kumarda mı kazanmak istersin, aşkta mı kazanmak?
Abi ikisinde de yüzümüz gülmüyor ama gülmesini istediğim tek bir şey olur, aşk. Abi var da gelmiyor ya.
Unutamadığın bir tatil anın var mı?
Var tabii ki de.
Niye?
Geçen sene Maldivler. Vallahi ne yaptım? Çok güzeldi ama yani çok büyük para bayıldım.
Ne kadar gitti?
Ama dayıldım. Yani her şey dahil olmak üzere bir hafta tatilim yaklaşık olarak e, iki yüz yetmiş bine falan mal olmuştur.
Ne diyorsun abi?
Kesinlikle evet yani. Ama hak ettiğimi düşündüğüm için dedim ki sefam olsun. Yani şöyle bir şey, hayatta yaşıyorsun, çok iyi çalışıyorsun. Şükürler olsun işimiz çok güzel. Biz bu arada bir dans ekibiyiz. Kendi ajansım var.
Kaç kişisiniz siz?
Yaklaşık olarak bir yirmi üç yirmi dört kişiyiz.
Şaka yapıyorsun.
Hepsi de kız bu arada. <laughs> yirmi dört tane kız dansçı.
Emre biraz daha yakın alır mısın kardeşim?
<laughs> yirmi dört tane kız dansçı falan var diyormuşum.
Abi biraz daha yakın alır mısın kardeşim? İyi bir dansçı olmak için ne gerekiyor?
Yetenek tabii ki önemli ama bence iyi bir dansçı olmak için önce disiplin lazım.
Benden dansçı olur mu?
Hayır, olmaz.
Niye? Çok kiloluyum değil mi?
<laughs> Yani, e, o şekilde tabir etmeyeyim de. Ya hani nasıl?
Şişko da işte ya.
Ya hayır şişko değil ya şu an sana da. Çalışıyorum da.
Abi kibar olma, rahat ol. Hayvansın oğlum de.
Yani evet. <laughs> Yani vücudun sahneye elverişli değil falan.
Vücudum hiçbir şey elverişli değil şu anda.
Evet değil falan diyormuşum.
Bir günlüğüne erkek olacak olsan ilk ne yapardın?
Ne yapardım?
Şaka. Şaka.
Trek. Vücut geliştirirken daha kolay oluyor mesela. Evet, vücut geliştirirdim.
Salla bunu.
Bir dakika, bir saniye.
Salla bak. Nasıl oluyor bu iş?
Trek. Yeter. <laughs>